Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde Çarşı. Çanakkale içinde Analı çarşı. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğime yar. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğime yar. Bütün şehitlerimizi anıyoruz. Hep birlikte. Çanakkale içinde bir dolusu teslim. Çanakkale içinde bir dolusu teslim. Anneler babalar birbirine teslim. Oh gençliğime. Anneler babalar birbirine teslim. Oh gençliğime.
Teşekkürler kardeşim. Ulaş kardeşimize bir kocaman alkış rica ediyorum. Kocaman alkış olsun. Yüreğine sağlık kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi birazdan Sema ekibimizi alacağım. Hani bizden birisi olduğu için biraz ona torpil davranacağız, torpilli davranacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy İlçe Başkan Yardımcımız, çok değerli abim, başkanımız Hüseyin Karadeniz aramızdalar. Ekibiyle beraber hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hoş geldiniz. Vallahi bu işe bir kadın eli değmeli, bir genç eli değmeli diyoruz. Kadınların olduğu yerde her zaman bereket vardır, her zaman başarı vardır. Bu böyle biline. Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy Kadın Kolları Başkanımız, Emine Başkanımız ve ekibi aramızdalar. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz başkanım. Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Evet değerli dostlar, Sema ekibimiz hazır olana kadar bizler her pazar Ekin T V ekranlarında cam aynadan bütün dünyaya Tokat kültürün örf ve adetlerini tanıtmaya çalışıyoruz. İnternet ortamında da, sanal alemde de Tokatların buluşma noktası diyoruz. tokat portal nokta org adresi. İnternete girdiğiniz zaman değerli dostlar, tokat portal nokta org yazdığınız zaman Tokatlılara ait ne varsa bu sitede bulabilirsiniz. Ücretsiz üyeliği var. İş arayanlar, eleman arayanlar, iş adamlarımızın ve işsiz olan gençlerimizin iş ilanlarının olduğu tokat portal nokta org adresine girmenizi özellikle rica ediyoruz. Kanadık, toprak olduk. Çekilip bayrak olduk. Geldik bugüne. Bugünlere kavuşanlara merhaba dostlar. Ve değerli dostlar, semahtan sonra lütfen alkışlamayın. Semah dönen canlarımızı yerlerine uğurladıktan sonra alkışlayabilirsiniz. Ve diyorum ki huzurlarınızda Kemal Karabacak ve Tokat Turhal Ormanözü Dernek Semah ekibi değerli dostlar. Bunlarımızı lütfen yanımıza alalım.
Semah dönen canlar burada varken kimseyi pistte görmek istemiyoruz lütfen. Rica ediyoruz. Çok rica ediyoruz.
Erenler cemine canım her can giremez. Erenler cemine canım her can giremez. Edebine den erken al yol olmayınca. Her gamberimde diyenen gamber olamaz. Her gamberimde diyenen gamber olamaz. Şahın gamberine canım kul olmayınca. Haydi leyli de leyli de leylalarımız. Haydi leyli de leyli de leylalarımız. Şimdi dumanlıdır canım yaylalarımız. Hakikat bağının canım gonca gülünü. Hakikat bağının canım gonca gülünü. Veren bilir kaderini yerler ne bilir. Canın kurban eden er canan yoluna. Canın kurbandan eden er canan yoluna. Veren bilir canın vermini yerler ne bilir. Haydi leyli de leylini leylalarımız. Haydi leyli de leylini leylalarımız. Şimdi dumanlıdır canım yaylalarımız. Gül yüzlü sevdiğim canım neme gücendi. Gül yüzlü sevdiğim canım neme gücendi. Senden başkasına da baktım mıdır?
Özümü kıblemi canım sana bağladım. Özümü kıblemi canım sana bağladım. Devat eylemekten canım yıldığım var. Haydi Leyli de Leyli de leylalarımız. Şimdi dumanlıdır canım yaylalarımız. Şimdi dumanlıdır yaylalarımız, dön de gel. Samah erenlerindir, çarka dönenlerindir. Bu yol hünkâr yoludur, doğru gelenlendir. Ali hü. Yuvadan uçurdum kıvıl kuşunu, seyredip geziyor dağlar başını. Yürü güzel yürü de yol alamazsın, Ezrail olsan can alamazsın. Hakikat bağrında gonca gülünü, verebilir bilmeyenler ne bilir. Yürü güzel yürü de yürü hayırı, yürü güzel yürü de yürü hayırı.
Değerli dostlar, Allah'ını seven bir şuradan geçmesin, gözünüzü seveyim. Ve lütfen garsonlara bir beş dakika servis yapmasın. Rica ediyoruz sizlerden, lütfen. Rica ediyorum.
Hacanım. Doğuya durun. Doğanıza durun. Allah Allah, Allah Allah. Semahlar saf ola. Günahlar af ola. Döndüğümüz çarkı fevrazlar hak için ola, seyir için olmaya. Semahı bize bağışlayan Muhammed Mustafa ümmeti üzerinizde hazır ve nazır olan. Semamız kırklar semahı olan. Hak Muhammed Ali şefaatinden, didarından ayırmayan. Gerçekler demine Allah Muhammed yani. Hü canlar, teşekkür ederim.
Ha canım. Hem dertten hoplama hem de düşersin. Uzakta yer sevme de yana tütersin. Yürü güzel yürü de yürü han yürü. Yürü dilber yürü de yürü han yürü. Hey maşallah, yorulmadan bilmiyor.
Semah dönen canlarımızın yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Alkış yok lütfen. Alkış yok arkadaşlar. Baştan söyledim, lütfen rica ediyoruz. Semah dönen canların yüreğine sağlık. Semahımız seyir için değil, hak için olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Kemal abi sen de yüreğine sağlık. Çok teşekkürler abiciğim. Çekmeköy Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi çok değerli kardeşim Ali Abbas Coşkun aramızda ve Coşkun'u da Ali Abbas'ımızı da bir böyle alabilir miyiz lütfen? Kardeşim gel bir iki kelam et.
Kendi yöremizin insanları içerisinde olmak da bizim için onur. Her zaman söylediğim bir şey var. Biz bu mücadeleye, bu yola birlikte çıktık diyoruz. Biz bu onurlu yola birlikte baş koyduk diyoruz. Birçok yerde, birçok platformda, birçok alanda konuşma şansı buldum. Ee, ama yine söylüyorum, hep söyleyeceğim. Kendi insanlarımız içerisinde, kendi toplumumuz içerisinde, kendi canlarımız içerisinde konuşmak her zaman benim için ayrı bir onur, ayrı bir gurur veriyor. Bugünü organize eden değerli başkanıma, yöneticilerimize, değerli abime çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Afiyet olsun diyorum hepinize.
Teşekkürler kardeşim. Yolun açık olsun. Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet değerli dostlar, şimdi tabii bu güzel ortamı hazırladık. Biz geldik, her şey hazır. Ama bugünün, bu dernek günümüzün çok öncesinden beri çalışan dostlarımız var, dernek emekçileri var. Ben diliyorum ki onları ben huzurlarınıza alayım, bir de burada görün, tanıyın istiyorum dernek yönetim kurulunu. Gerçekten karşılık beklemeden yürek işi dernek yöneticiliği olmak, gerçekten onların çok büyük emeği var ve ben o kardeşlerimi, dostlarımı sahneye alırken de sizlerden moral alkışı görmek ve duymak istiyorum. Dernek Yönetim Kurulu'ndan Ali Demirci, hemen huzurlarınıza alıyorum Ali kardeşimi. Umut Göktaş, hızlı bir şekilde, Şafak Kılınç, Veli Akcan, İsmail Divrik, Erol Eraslan. Ya niye sustular bunlar daha? Bir alkış, hemen yoruldunuz mu? Hemen mi yoruldunuz? Yapmayın. Alkışları duysun gençlerimiz. Erol Eraslan dedik. Metin Akçan, Ali Akdoğan. Görevlerinizi iki dakika başka bir arkadaşımıza bırakın lütfen. İki dakika. Bu kadar mıyız? Ali Demirci, Umut Göktaş, Şafak Kılınç, Veli Akçan, İsmail Divrik, Erol Eraslan, Metin Akçan, Ali Akdoğan. Ya bunlar benden de sabırsız. Eksik var, ben diğer arkadaşlara bakıyorum. Var var, eksik var diyorlar. Evet. Değerli dostlar, Ormanözü Derneği, Dernek Yönetim Kurulu sadece bu kardeşlerimizle birlikte değil tabi. Sadece bunlardan ibaret değil. Ormanözü Derneği bir ekip, ekip çalışması. Elbette Dernek Yönetim Kurulu'nda herkes başkan gibi çalışıyor. Ama derneğimizin de bir başkanı var. Salondaki dostlar, canlar, sizlerden kocaman alkış rica ediyorum. Genç kardeşim, genç başkanım Murat Demirci'yi de alkışlarla alıyorum sahneye. Eyvallah kardeşim. Ve bu resme gazeteci arkadaşım da Tokat Haberci Gazetesi de aramızda, Ekin T V aramızda. Bu fotoğrafa bir de Ormanözü Derneği sadece burayla değil, bir ayağı da köy. Her zaman köyle beraber yatıyorlar, köyle beraber kalkıyorlar. Çünkü oraya yapılan işlemler, hizmetler de kendilerine yapılmış gibi görüyorlar.
Gece için Turhal Ormanözü'nden buraya kadar gelen alkışı da daha çok göreceğim. Muhtarımız Kadir Akçan'ı da sahneye davet ediyorum ve başkanımızın yanına istiyorum. Baba bunlar hep ekip işi gerçekten. Bir yere gitti mi tek gitmiyorlar. Muhtarımız da ağzısıyla beraber gelmiş. Onu da buraya almak elbette isteriz. Sadık Ay Yıldız'ı da azamız, Sadık Ay Yıldız'ı da muhtarımızın yanına alalım lütfen. Erol kardeşim, şimdi fotoğraf tamamlandı. Ekin T V kameraman arkadaşım, görüntüyü alabiliriz. Bir de salondaki dostlarımız işaret göstersinler, beğendiklerini işaret etsinler, alkışlarıyla bir göstersinler bakayım dostlarımızı. Bu ekibi, bir köy ayağı, bir İstanbul ayağını çok teşekkür ediyoruz. Ve dernek yönetim kurulunu görevlerinin başına gönderiyoruz. Buyurun arkadaşlar, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım sen böyle gel, muhtarım sen de böyle gel. Vallahi iki saattir ben konuştum, ben çok yoruldum. Bir de başkanla muhtar ne diyecek? Bir de onlar konuşsun bakayım. Başkanım neler söylemek istersen buyurun, mikrofon sende, buyurun.
Öncelikle canlar hepiniz hoş geldiniz. Biz, biz bu göreve gelirken biz orman özünden bir tane fidan aldık. Ama biz orman olmaya geldik. Ormanı da sizin sayenizde olacağız. Bu, bu gecede, gece demeyelim gündüz diyelim de bizi yalnız bırakmadığınız için çok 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 teşekkürler ederim. Yüreğinize sağlık, çok teşekkürler.
Vallahi böyle güzel genç kardeşim olunca ya bunların sunumunu yapmak da benim için güzel oluyor, mutlu oluyorum. Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun, gitme bir dakika, dur bir dakika. Nereye gidiyorsun hemen? Muhtarım hoş geldin, sefalar getirdin. Sen neler söyleyeceğim? Buyur muhtarım.
Ben öncelikle sevgili canlar, sevgili Ormanözü köylüler. Bu sizin, bu tablonuz beni çok mutlu etti. Heyecanlanmakta elimde değil.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben de uzak ellerden, Ormanözü köyünden sizlere selam getirdim ve şu anda hepimiz oradaki yapmış olduğumuz işler hep Ormanözü köyü için yapıyoruz, Ormanözü köyü çalışıyoruz. Sevgili canlar, bizim yıllardan beri orada, çamurlarda, topraklarda yürüdüğümüz bir yollar vardı. Allah'ın izniyle bu sene Mayıs ayına kadar burasını asfalt yapacağımıza söz verdiydik. Yapıyoruz. Şu anda programı aldık. Sayın Rıza abimle beraber gittik. Hepsinin protokollarını verirken söz verdi. Sayın Valimiz dedi ki, Sayın Muhtar, biz işlerimiz nedeniyle katılamıyoruz dedi. Ve bizden Ormanözü köylülere şu müjdeyi verin, selamlarımızı götürün, asfaltlarını bu sene yapacağız dediler. Sağ olsun, var olsun Tokat Valimize. Sevgili canlar, sevgili Ormanözü köyler. Biz oraya gittiğimiz zaman, geldiğimiz zaman Ormanözü köyüne susuzluk yaşıyorduk. Ona da bir çare bulduk. Şu anda ben Samsun'dan biyolojik uzmanlarını getirince büyük bir su araması yaptık. Ve suyu da şu anda programını yaptık. iki yüz metre mesafede bir su bulduk. Şu anda onun bir meydan yirmi beş milyara kadar muhtarlık hesabında parası yatı ihaleye vermiş olduk. Bu müjdeli haberi de sizlere verelim. Sevgili canlar, sevgili